İçerisinde bulunmuş olduğumuz yanlışlıklardan uzaklaşıp iyiliklere bulaşmamıza vesile olabilecek Recep, Şaban ve Ramazan aylarını kapsayan yeni bir üç aylar mevsimine kavuşmuş bulunmaktayız. Bu aylara kavuşmamız vesilesiyle Yüce Rabbimize hamd ediyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla bu mübarek günleri karşılıyoruz. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek eyle ve bizi Ramazan'a kavuştur. Bu geceler birlik ve beraberliğimizin en yüce mertebeye çıktığı, sevgi ve muhabbetin aramızda yayıldığı, Yüce Rabbimizin Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın ayetine uygun bir yaşam şekli benimsediğimiz anlardır. Üç aylar mevsimi ve kandil geceleri bizler için Allah ve Resulünün isteklerinin ne kadarını yerine getirdiğimizin, ne kadarını yerine getiremediğimizin sorusuna cevap bulma zamanlarıdır. Bu aylar Allahu Teala'nın üzerimize yağdırmış olduğu merhamet ve mağfiret yağmurlarından istifade edip isyanlarımıza, hatalarımıza ve günahlarımıza tövbe etme vaktidir. Ramazan ayında tutacağımız bir aylık oruçtan başka Recep ve Şaban aylarında da oruç tutmaya özen gösterelim. Bugünlerde ana baba, yakın akraba ve komşularımızla tebrikleşmeyi unutmamalı, onlar ve bütün Müslüman kardeşlerimiz için hayır duada bulunalım. Bizden önce ahiret yolculuğuna çıkmış olanları unutmayalım. Dualarla Kur'an'dan okuyacağımız ayetlerin sevaplarını kendilerine aktarmak suretiyle onların da ruhlarını şad edelim. Bu aylarda maddi imkanı olmayanların ihtiyaçlarını gidermek suretiyle yardımcı olalım. Bu üç aylarda ve kandil gecelerinde Rabbimizi daha çok anmaya ve sevgili Peygamberimize salatü selamlar getirmeye özen gösterelim. Ebedi hayatımızı dünyada yaşadığımız şu kısa hayatımız belirleyecektir. Allah'ın razı olacağı, emirlerin yerine getirildiği, yasaklarından kaçınıldığı ve insanlığa göndermiş olduğu son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme uyulduğu takdirde ebedi hayat olan ahiret hayatı cennet olacaktır. Bu sebeple üç aylar denen mübarek ayları ve içerisinde bulunan kandil gecelerini olabildiğince iyi değerlendirmeliyiz. Unutmayalım ki geçen senelerde bizimle olup da şu an aramızda bulunmayan nice insanlar var ve bir sene sonra üç aylara kavuşma imkanımız bizim de olmayabilir. Yüce Rabbim Recep ve Şaban aylarını bizlere mübarek kılsın. Bizleri Ramazan ayına kavuştursun. Kendi rızasına uygun işler yapmayı, Habibine layıkıyla ümmet olmayı bizlere nasip etsin. Bu vesileyle üç aylarınızı ve idrak edeceğimiz Regaip Kandilini tebrik ediyor, bütün insanlığın kurtuluşuna vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Allah'a emanet olun.